Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda DCS CRM içerisinde yeni eklenmiş olan Uyumsoft gelen e-fatura listesini ve bu ekrana ait özellikleri inceleyeceğiz. DCS CRM içerisinde üstte menülerimiz var bildiğiniz gibi. Buradan en üst menüde muhasebe işlemlerine geliyoruz. Bunun altında bulunan efatura ve Uyumsoft gelen fatura listesine tıklıyoruz. Karşımıza bu şekilde bir ekran çıkıyor. Başlangıç ve bitiş tarihlerine göre gelen e-faturalarımızın listesini alabiliyoruz. Bu ekranda başka neler yapabiliyoruz? Kısaca bunlara bakalım. Listeleye bastığımız zaman bize e-fatura listesini dökecek ve bu dökülen liste karşımıza şu anda geldi. Excel ve PDF'e de alabiliyor olacağız. Ve ben burada örnek bir fatura üzerinden birkaç tane işlem yaptım. Ancak öncelikle başka neler yapabiliyoruz ona kısaca bakalım. Sağ tuşa klik dediğim zaman faturamızı, gelen e-faturamızı onaylayabiliyoruz, reddedebiliyoruz. Reddet dediğimiz zaman bize bununla ilgili sebep soruyor ve bu sebebi girmemiz gerekiyor. Boşta geçebiliyoruz aynı zamanda bu alanı. Faturayı PDF ya da XML olarak kaydedebiliyoruz. PDF ya da XML olarak kaydettiğimiz zaman otomatik olarak bilgisayarımızın masa üstüne kayıt işlemi yapılıyor. Fatura satırlarını kontrol et diyebiliyoruz. Bu da depoda çalışan arkadaşlarımızı, lojistik departmanında çalışan arkadaşlarımızı ilgilendiren bir modül. Bunun da üzerinde kısaca bir duralım. Fatura satırlarını kontrol ete tıkladığımız zaman karşımıza bu faturaya ait satırlar geliyor. Yani içerisinde bulunan ürün satırları geliyor. Burada 55 tane alttan baktığımız zaman ürün varmış. 55 kalem ürün varmış ve bunlar toplamda 59 adet olarak adete tekabül ediyormuş. Ürünün adı, miktarı, KDV'si, barkodu, fiyatı, tutarı, gelen miktar ve fark miktarları var. Şimdi bu gelen miktar ve fark miktarları nedir onlara bakalım. Biz barkodla barkod okuma cihazını elimize alıp kitabın arkasındaki ya da ürünün arkasındaki barkoda tıkladığımız zaman burada otomatik olarak burada bize gelen miktar kısmından bunları düşüyor. Örnek olarak şöyle ben birkaç tane barkod numarası hazırlamıştım. En baştaki barkod numaralarını yazmıştım. Barkoda tıkladım, bastım ve otomatik olarak bakın buradaki renk de değişti. Bir adet olarak yazdı. Ve buradaki gelen miktarımız bir adet ve fark 0. Yani 0 olduğu zaman otomatik olarak renksiz olarak görünecek karşımıza. İstediğimiz de bu. İkinci satırda geldik. Tekrar tıkladık. Tekrar tıkladığımızda buradaki farkı yine 0 olarak gösterdi. Bu üründen yanlışlıkla bir tane daha giriş yapalım. Şu anda girişe izin verdi ve tekrar bunu kırmızı olarak gösterdi bize. Fakat burada bir düzeltme işlemi yapmak istediğimiz zaman ne yapacağız? Sağ tuşa klikleyeceğiz bu satır üzerinde. Satır gelen miktarını sıfırla diyeceğiz ve ondan sonra tekrar barkod girişimizi yapabiliriz sıfırlandıktan sonra. Bu şekilde düzeltme işlemini yapabiliyoruz.
Başka neler yapabiliyoruz? Yanlış bir işlem yapıldığı zaman, yanlış bir barkod girdiğimiz zaman ne yapıyor sistem? Otomatik olarak bize sesli bir mesaj veriyor ve satırda hata diye bir bilgi veriyor. Yani böyle bir ürünü ben burada bulamadım bilgisini veriyor ve bizi uyarıyor. Depodaki arkadaşlarımız aynı zamanda sesli olarak uyarsın, sesli olarak dikkatini çeksin. O anda ekrana bakma fırsatı olamayabileceği için böyle bir uyarı mekanizması koyduk. Ve bu şekilde ekranımızı kullanabiliyoruz. Depo kontrollerimizi yapabiliyoruz. Bu ekran veri tabanına herhangi bir kayıt işlemi yapmıyor. Yani siz bu ekrandan çıktığınız zaman artık bu ekranla ilgili herhangi bir hatırlama yok. Bu sürümde yok. İleriki sürümlerde ihtiyaca binaen bunların hazırlanması, yani tekrar yani veri tabanına kaydedilmesi ve hafızada tutulması gündeme gelebilir. Ancak şu anda böyle bir özelliğimiz yok. Bu ekrandaki listemizi Excel ya da PDF'e de alabiliyoruz aynı zamanda.